Cüneyt! Abi ne yapıyorsun? Ne yaptın sen?
Neden Tunç, neden?
Ah Cüneyt ah. Niye yaptın ki böyle?
Ben en iyisi arayıp şu toplantıyı erteleteyim.
Sen git Tunç.
Olmaz kuzen, sen bu haldeyken başlarım toplantısına.
Ya sırf bu yüzden babamdan laf işitmeyelim şimdi. Sen git.
Evet evet buradayım ben. Cüneyt'i bırakırım.
Evde kalmayacağım ben.
Tamam. Bana gideriz o zaman.
İyi fikir, benim de içim rahat eder hem. Hadi toparlanın da bırakayım sizi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi kalk.
Şu hale bak ya. Yarın düğünüm vardı. Şimdi neredeyim? Bir aya kadar hiç tanımadığım bir kadının yanında. Belki de en iyisi hiç kimseyi tanımamaktır. Sen sen ol. Kimseye güvenme.
Herkes aynı değildir Cüneyt.
Herkes aynı. Bütün kadınlar aynı. Sahtekar. Belki sen bile sahtekarın tekisin. Mesela sen. Gizli bir amaç için burada olabilirsin. Ne bileyim, şirketi ele geçirmek için. Beni baştan çıkarıp hayatımı mahvetmek için.
Saçmalama.
Bütün sahtekarları içiyorum.
Çok sarhoş Tunç. Saçma sapan konuşuyor. Sen de sahtekar mısın dedi bana.
Zırvalıyor işte. Şu an Feride'den başkasını görecek durumda değil. Aldırma.
Bunu halletmemiz lazım Tunç. Bu gece olmasa da Cüneyt beni mutlaka istemeli, bana sığınmalı.
Az kaldı. Çok yakında kölen olacak.
Tamam, kapatıyorum şimdi. Görüşürüz. Cüneyt? Cüneyt neredesin? Allah kahretsin ya.
Neden Feride? Neden?